Babacığım merhaba.
Merhaba, iyi çalışmalar.
Emekli ikramiyesine yapılan 1000 liralık zamla ilgili ne diyorsun abi?
Hani bayramda çocuklar gelirdi ya, dedeler, babalar çocuklara böyle bir bayram harçlığı verir ya, sevinsinler diye.
Evet.
Öyle bir para yani hiçbir şeye yaramıyor.
Ne kadar olmalıydı sence babacığım?
En az, en kötü ihtimalle 10.000 TL olması lazım. En kötü ihtimalle. Niçin diyeceksin? Yılbaşından bugüne kadar her şeye %50-60 zam geldi. Bu enflasyon açıklayan insanlar çarşıya inmiyorlar. Pazara inmiyorlar. Kağıt üzerinde yayın yapıyorlar. Kağıt üzerinde yayın yaptıkları için de halktan kopuk yaşıyorlar.
Eyvallah.
Bu halkımız da bunun farkında değil yani. Bizim Maliye Bakanımız olsun, şu olsun, bu olsun. Bir taraftan diyorlar bütçe rekor kırdı, bu kadar dolarımız var. Bu taraftan
Ama niye yansımıyor vatandaşa?
da yılbaşından bu yana her şeye %60'ın üzerine zam geldi. Verilen zam %15.75. Yani daha milletin cebine girmeden zamlarla fazlasını aldılar.
Geriye aldılar.
Geri aldılar tabii. Bu vatan bizim, bayrak bizim. Ne yapsalarsa yapsınlar, vatanımıza sahip çıkacağız, bayrağımıza sahip çıkacağız. Ulu Önder Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk'e sahip çıkacağız. Bu garabetten kurtulmak için. Başka bir yolu yok. Artık memleketi çarşaf çarşaf gazeteler yazıyor. Dolandıranlara bir şey yok. Sanki emekliler suç işlemiş gibi muamele görüyor. Ya bunlar bu insanların emektarı. 25-30 yıl emek vermişler, çalışmışlar. Bu yaşlılık dönemlerinde dilenci pozisyonuna getirmişler emekleri.
Ama ne diyor Cumhurbaşkanımız? Biz emeklimizi, işçimizi asgari ücrete ezdirmedik diyor.
Olur mu? Çıksın pazara ezilip ezmezsin görsün.
Baba gel buraya, gel baba gel.
Pazara çıksınlar, halkın içine çıksınlar. Halktan kopuk yaşayan insanlar halkın derdini bilemez. Acı çekmeyen insan acı çeken insanın halinden anlayamaz. Bunu bilsinler yani.
Evet.
Konu siyaset değil yani.
Aynen.
Biraz hoşgörü olacağız.
Biraz empati diyorsun yani.
Tabii, tabii. Yani ben 33 yıl çalıştım. Ne oldu? Ben bakıyorum adam İnşaatçılık yapıyor, altında 20 yaşında
Abla benim kızım. Emekli misin?
2,5 milyon araba var.
Evet.
Dur ablama da soralım mı?
Sorarım ablam da cevap verir.
Evet abla.
Evet, buyurun.
Emekli maaşlarına yapılan bayram ikramiyesi 1000 lira.
Çok güzel. Allah razı olsun.
3000 alıyordu, 4000 oldu.
Bir 10 bin bekliyorduk ama.
Gel burada konuş, burada mikrofona konuş.
En azından bir 10 bin yapsalardı yine iyiydi. Çok ayıp ya.
Niye daha önceki hükümette böyle bir ikramiye var mıydı?
Dalga geçiyorlar. Yoktu ama insan gibi insanlarla çalışıyordular.
Bakın, bakın. Daha önceki hükümetler maaşı bile zor veriyorlar. Şimdi ikramiyenin azlığından bahsediyor.
Ya niye veremiyor?
Hiçbir zaman fiyat bu kadar yüksek değildi.
Hayır.
Sen nerede yaşıyorsun?
Her şeyi alabiliyorduk. Her şeyi alabiliyorduk.
Allah aşkına saçmalıyorsunuz ya.
Saçmalık değil ablam, doğru.
Ben 99'da emekli oldum.
Arkadaşım kimse sıkıntı yaşamıyordu. Herkesin alım gücü gayet yüksekti. Ben küçük esnafım ben.
Ama ikramiyeden şikayet etmeyelim.
Ya ikramiye vermesin. Kimse istemiyor.
Niye?
Biz ne istiyoruz biliyor musun?
Hayır, bir dakika, bir dakika. Abi peki o zaman emekli olamadın mı?
Olamadık.
Peki abi bu emekli ikramiyesine yapılan 1000 liralık ikramiye zamını nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi çocuk harçlığı gibi bir şey. Çocuk harçlığı. Emekli değilim ama çocuk harçlığı yani.
Ne kadar olmalıydı sence?
Ya ikramiye gene öncekine nazaran bir faizlerin vermiş olduğu oranlamayla bir şeyler yapılmalıydı bence ama.
Yapılabilir miydi yani?
Yapılabilir tabii canım.
Evet.
Neden yapılmasın?
Tamam, teşekkür ederim.
Para veriyor, bir kira 30 milyar. Niye vermiyor?
Herkes istemiyor, enflasyon istemiyoruz.
Kimse bu kadar soygun sömürü değildi.
Valla doğru söylüyorsun. Emekli ikramiyesi 1000 lira daha artırdı.
Çok nasıl harcayacağımı bilemiyorum artık.
Nasıl harcayacağım?
Evet yani nasıl harcayacağız bilmiyorum. Sağ olsun başkanımıza da daha ne istiyormuşuz? Başka bir şey istemiyoruz. Bir sene yeriz biz onu.
Eyvallah. 1000 lira verdi abi ikramiye.
Allah bereket versin.
Memnun musun abi?
Çok memnunum.
Vallahi.
Evet. Yani Türkiye'nin şartlarına bakarsan herkes memnun. Herkes
Abi Türkiye'nin şartlarını vatandaş mı bu hale getirdi?
ne hale gelmiş mesela?
Bilmiyorum abi, sen söyle.
Sen kaç yaşındasın?
70 yaşındayım.
70 yaşındasın. Hiç mi geçmişi bilmiyorsun ya? Hiç mi Türkiye'de memur limon satıyordu? Hiç mi bilmiyorsun ya?
Şimdi ne yapıyor işçi emeklisi abi?
Her memurun kapısında iki tane araba var.
Şimdi ne yapıyor abi?
Sen biliyor musun?
Memur emeklisi, işçi emeklisi ne yapıyor abi şimdi?
Ya memur limon satıyordu, öğretmen limon satıyordu. Hiç mi bunları utanmadan, ya bunları bir de utanmadan bir de bunları şey yapıyorsunuz.
Şimdi ne yapıyor abi? Hayır hayır.
O zaman bir ev emekli ikramiyesiyle ev alıyordu memur.
Gel abi gel.
Şimdi ne alıyor?
Nerede alıyordu? Nerede alıyordu emekli?
Şimdi ne alıyor? Her yerde alıyor. Benim babam karayollarında emekli oldu, evde aldı, oğlunu da verdi.
Nerede alıyordu emekli? Nerede alıyordu? Ben hastanelere gidemiyordum.
Gitti çocuğunu eve bakayım kaç para? 3 milyon, 3 milyon gidiyor.
Hastanelere gidemiyordum ben.
Benim iki tane bekar oğlum var, 3 milyon gidiyor.
Eczanelerde biz ilaç alamıyorduk. Eczanelerde ilaç alamıyorduk.
Nasıl alamıyorduk?
İlaç yok.
Yok.
Şimdi evine geliyor, evine geliyor. Doktor evine geliyor.
Git bir tane antibiyotik bul bana, sen ne istiyorsun vereyim. Git eczanelerden bir antibiyotik bul, ne istiyorsan vereyim sana.
Yani daha yeni geldim hastaneden.
Git Allah orada antibiyotik al.
Daha yeni geldim hastaneden. Daha yeni geldim.
Çekme.
Baba ne haber?
İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Emekli ikramiyesine 1000 lira artış. Nasıl değerlendiriyorsun?
İlk vermeseydi daha iyiydi. Bu millet ona layık. Hadi. Tamam mı?
Ne kadar olmalıydı sence?
Ha?
Ne kadar olmalıydı?
Devlet bilir, ben bilmem.
Abi sen bir vatandaş olarak ne kadar isterdin?
Ya insanoğlunun gözü doyar mı? Ama biraz
Az mı diyorsun?
galiba.
Galiba mı?
Ha. Bana göre hava hoş. Ona ihtiyaç olan insanlar var.
Eyvallah.
Anladın mı?
Aynen aynen.
Ona ihtiyaç olan kişiler var.
Doğru söylüyorsun.
Bizim ihtiyacımız yok Allah'a şükür.
Eyvallah. Sen emekli misin abi?
Değilim. Değil.
Dur ona bir hazırlık yapalım.
Abi nasılsın?
Şükür.
Her şey yolunda mı?
Evet işte idare ediyoruz.
Abi emekli ikramiyelerine 1000 lira artışla yüzümüz güldü tekrar.
Çok güldü.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Patron bir tanesini kapatırsa kapatır, kapatmazsa sağlık olsun. Yani hiçbir şeye yaramaz. Bu kadar net.
Reis ne derse olur abi.
Allah ne derse olur.
Ne kadar olmalıydı sence?
Ya en az onun altında olmamalıydı.
Ya.
En az onun altında olmamalı. Çünkü çoluk, çocuk, torun ne istiyorlarsa bir şeyler. O zaman yani ikramiye aldıkları yüzümüz gülerdi. İşin şakası bir tarafa. 4000 lirayla insanların bir yemekte bıraktığı para bu. Ama emekliye reva görülen buysa diyecek bir şey yok.
1000 liraya ne alınır abi? Ne alınır 1000 liraya? Neler alabilirsin?
Bak şu ayakkabımı tamir ettirdim. Ayakkabı tamir ettirdim. 300 lira para verdim. Ayakkabı tamir ettirdim. Ortam pay için yani. Bir tamir ettirdim. Bir ayakkabı tamiri için 1000 liraya ne alabilirsin ya? Bir kilo kıyma, bir kilo peynir alamazsın. Bir kilo kıyma yerine bir kilo peynir alamazsın yani toplam.
Ya.
Alamazsın yani.
Eyvallah.
Tavuğa mı talim edeceğiz hep?
Teşekkürler.
Abi emekli ikramiyesine 1000 lira artış.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Yani doğru bir rakam değil. Bugünkü enflasyon düşündüğümüzde yani üzülecek bir rakam.
Ne alırsın abi 1000 liraya?
Yani bir kilo et alamıyorsunuz sanırım artık.
Alırsın.
Yani etin çeşidine göre değişiyor da. Ya bir kilo veya bir kilo geçebilen bir et alıyorsunuz ama ya her şey et değil ki. 1000 liraya siz ne yapabilirsiniz bir ay için düşünün. Ve bir de önümüzde bayram var. O parayı şey yapmak mümkün değil.
Aslında ben de bir emekliyim ama gerçekten emeklilerin son yıllarda yaşadığı durum çok kötü. Bunu bir empati kurarak yeniden değerlendirmeleri lazım diye düşünüyorum yönetenlerin.
Eyvallah. Abi enflasyona işçi, emekli ezildi mi ezilmedi mi abi?
Yani bu rakamlar hep matematiksel ortada. Ezilmek ne yok oldu ya. Son 4 yılda gerçekten bütün emekçiler, emekliler, halkın büyük yığınları bu enflasyon karşısında perişan oldular. Yani bu da eğer güçlü bir aile yapısı olmasa bu toplum tamamen çöker. Yani ciddi bir şekilde birbirlerini destekliyorlar. Anne, baba, oğul bir şekilde bunu götürüyor ama bu nereye kadar gidebilir çok düşündürücü tabii.
Eyvallah. Aynen, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gitme gitme.
Maaşlara artışlar az oldu ama 43 yaşında emeklilik dünyanın hiçbir yerinde bir emsali yok. Ondan dolayı ben hükümeti eleştiriyorum. 43-44 yaşında emeklilik diye bir kavram olmadığı için ekonomi ve gelecek nesillere zarar vermektedir. Onun için bu büyük hatadan dönülmesini isterim.
Eyvallah. Emekli misin amcaoğlu? Yok. Emekli maaşlarına 1000 lira artış nasıl?
Harca harca bitmez, A101 gibi. Harca harca bitmez. Nereye harcayacağımızı bilmiyoruz. Aynı zamanda depremzedeyim.
Oo.
Daha bir de ev verecekler daha. Onu da bekliyoruz.
Ne kadar olmalıydı?
Vallahi
10 bin lira, 10, 30-35 bin.
Yok fazla atmaya gerek yok. Hiç olmazsa bir 5 kağıt vereydi o ara.
Abi Allah aşkına 2 kilo peynir alamazsın o paraya. Rezillik yani. Hani bunun şeyi karı kokarı. Millet balık yemiyor. Öldü açlıktan insanlar abi. Şuraya bak. Bak peynire bak. 500 lira peynir. Ulan 1 kilo peynire çalışıyoruz akşama kadar. Biraz ekonomiyi çalmayın abi, az çalın kurban olayım.
460 lira peynirin kilosu. Ondan sonra 1000 lira, 1000 lira emekler yılı ile ilan ediyorlar.
Bakalım abi peynirin kilosu ne kadarmış? Evet. Evet. Peynir fiyatlarını görüyorsunuz. 520, 530, 460, 460. Sudan bile ucuz de. Sudan ucuz. Abi nasıl ama 1000 lira artış iyi mi?
Nasıl?
1000 lira artış oldu emekli ikramiyesi.
Çok, çok bile verdi ya. Çok verdi abi.
Ne yapacak peki abi? Fazlasını geri mi vereceksin?
Hayır. Almayacağım ki.
Ha.
Esirgeme kurumlarına göndereceğim.
Sen ne diyorsun babacığım?
Aslan sağ olsun. Aslan sağ olsun. Hangi televizyon bu be?
Abi emekli ikramiyelerine 1000 lira artış.
Ya mükemmel.
Nasıl ama?
Ben buranın hepsini alırım o zaman. Alışveriş kolay.
Eyvallah.
Ne güzel. Eksik olmasınlar.
Abi iyi ki emekli olmuşuz ya.
Değil mi? Vallahi yani şu anda mutluluktan uçuyorum yani.
İnsan böyle devletin emeklileri desteklediğini görünce çok gururlanıyoruz, çok mutlu oluyoruz.
Abi enflasyona ezildirilmiyor.
Kesinlikle.
Ne işçimiz ne emeklimiz.
Kesinlikle.
Mutlu olmamız lazım.
Elbette mutlu olmamak nankörlüktür yani.
Yani.
Nankörlüktür.
Bu insanlara da yaranılmıyor.
Yaranılmıyor. Yaranılmıyor. Bakın pazarda herkes mutlu, herkes alışveriş yapıyor. Değil mi? Esnaf mutlu, alışveriş yapanlar mutlu. Her şeyimiz var. Şükür elhamdülillah bugünlere yani. Değil mi?
Abi iyi ki varlar ya.
Kesinlikle. Allah, biz yaradılanı severiz yaradandan ötürü.
Aynen.
Ama bazı sınırlar oluyor tabii bazen. Hani böyle.
Çok kötü.
Niye abi?
Çok kötü, yetmiyor.
Abi 1000 lira artış oldu.
1000 lira ne olacak ya?
Abi.
Hiç olmazsa bir kurban parası verseydi bari.
Abi işte memnun olmuyoruz ya.
Memnun değiliz tabii. Abi memnun değiliz.
Abi 1000 lira abi bu ya.
1000 lira ne olacak? 1000 lira bir kilo balık.
Neler yapılmaz abi?
Her şey yapılır ha. Nerede yapılır? Her şey yapılmış.
Ne alırsın abi 1000 liraya?
1000 lira hiçbir şey alamazsın. Bir kilo balık alıyorsun 1000 liraya.
Yapma be abi.
Tabii gel istersen gör.
Ne yapacağız? İş yoktan iyidir.
Hiç yoktan iyidir diyorsun.
Ne yapacaksın?
İşte vermeyebilirler miydi yani?
Vermeyebilir. Ben 5 bekliyordum. 5 bekliyordum.
5 çok
Bekleyeceğiz yani. Bekleyen derviş muradına vermiş. Maksat memleketi kaybetmeyelim.
Eyvallah abi.
Memleketi kaybetmeyelim. Mesele o.
Neler alırsın 1000 liraya?
1000 liraya adam olan her şeyi alır ama bizim gibi hesap eden hiçbir şey alamaz yani. Bir de o var. Hesabını bileceksin yani. Hesabını bilmezsen işin zor.
Karnı tok olan abi buraya bak buraya.
Yok benim karnım aç şu an.
Karnı tok olanlar böyle konuşur.
Ben akşam olacak benim.
Tamam mı? Karnı tok olanlar böyle konuşur. Çıkarı olanlar böyle konuşur.
Siyaset değil.
Tamam mı? Çıkarı olanlar böyle konuşur. Karnı tok olanlar böyle konuşur.
Burada tartışma yok.
Ama 1000 lira artışı nasıl değerlendiriyorsun?
Abi çok büyük beter olsun. Daha beter olsun. İnşallah onu da vermesin ya Rabbim.
1000 lira artış aldın değil mi abi?
Almadım daha.
Alacaksın ama.
Alırsa ne yapacağız o kadar parayı ya?
Abi ne yapayım ya? Yarısını atacaksın kenara baba.
Ha?
Atacaksın kenara.
Ha biriktireyim sonra bir belki bir şey alırız bir daire mare.
Değil mi?
Ha. Yazıklar olsun vallahi. Ayıp ya. 1000 lira. 1000 lira 2 kilo 1 kilo kuşbaşı yapmaz.
Ne kadar olmalıydı babacığım?
Ha?
Gel abi buraya söyle.
Vallahi bir
En az bir 10 bin. Yani şöyle diyorlar ya en az, en az.
Evet.
He. Kendileri nasıl yaşıyorlarsa yaşadıklarının onda birini insanlara yaşatsınlar. Tamam mı? Emeklileri mahvettiler. Kasaplardan insanlar 100 liralık kıyma alıyorlar. Ben çalışıyorum.
Abi 50 gram kıyma alan varmış ya.
He, emekli maaşımdan 8 bin lira kesti benim. Neye istinaden sen bu maaşımı emekli olmadım diye kesiyorsun sen beni? He? Ne hakla yani? Ne hakla?
Eyvallah baba. Evet abi devam ediyor musun, keseyim mi?
Baba görüş.
Değilim.
Niye?
1000 lira.
1000 lira bak, 1000 lira.
Çok para.
Abi.
Evet.
1000 lira abi. Uçurur seni, uçurur.
Doğru söylüyorsun.
He? Ay'a bile gidersin.
Ay'a gidiyor.
Fiyatlarına artış oldu. Nasıl değerlendiriyorsun? Güldün hemen, tebessüm ettin bakıyorum. Çok sevindin değil mi?
Çok.
Ha, dur abi bak bak geriye takıyor vitesi.
Ben konu.
Görüşürüz abi. Evet abi sen ne diyorsun? Abi arkadaşlar. 1000 lira artış abi.
Ne diyeyim abi ben?
Abi de almadan yüzün gülüyor.
Hayır ne diyeyim, ne diyeyim, ne istiyorsun, ne söyleyeyim?
He?
Ne söyleyeyim?
Abi içinden ne geliyorsa onu söyle.
Allah ülkemize yardım etsin. Başka bir şey. Abi arkadaş konuşsun.
Sen söyle sen.
Abi arkadaş konuşsun. Abi daha güzel konuşsun. Abi daha güzel konuşsun.
Evet, o emekli değil ama. Emekli misin abi?
Maalesef.
Mutlu musun abi?
Hiç mutlu değilim.
Neden abi?
Huzur yok, para yok, iş dönmüyor, millet balık yemiyor.
Abi, baba, Baba yapma gözünü seveyim ya.
Yapma değil Avrupa.
3000 lira emekli ikramiyen vardı, 4000 lira oldu.
Yapma senin mi?
Abi.
Yani hayat zaten hayat size güzel, emeklere güzel hayat.
Uçman lazım, uçman lazım.
Hayat size güzel diyorum, emeklere güzel.
Abi ya.
Bir kilo et parası verdi. Bir kilo et parası verdi ya.
Abi.
Bir kilo et.
Abi parklar bizim abi.
He?
Parklardaki banklar bizim.
Evet.
Cami bahçesi olmaz mı? Cami bahçesi, cami içi olmaz mı?
Cami avlusu olur abi.
Tamam işte bak. Devletin kapısı açık her yerde.
Aynen, aynen.
Ne vermişler size?
1000 lira artış abi.
Çok çok.
4000 lira oldu.
Uçtu, zengin oldular hepsi.
Uçman lazım. Uçman lazım.
Emekliler uçsun.
Abi sen yüzün gülüyor maşallah abi ya. 1000 lirayı...
Heh. Ne yapacak adam? Mecburiyetten
konuşmasın.
Teşekkür ederim. Nasıl ama emekli ikramiyesine 1000 lira artış abi?
Süper.
Ha?
Yaşasın reis. Hepimiz ölelim, o yaşasın.
Ne kadar olmalıydı?
Ne kadar olmalıydı? En az asgari ücret kadar ikramiye olmalıydı, asgari ücret kadar da ikramiye olmalıydı.
Ya.
Maaşlar da en düşük ikramiye kadar, yani emek şeyi kadar, Asgari ücret kadar olmalıydı.
Bravo. Neler yapılır abi bu 1000 liralık artışla?
Neler yapılabilir? 1,5 kilo şeyle alabiliriz, 2 kilo peynir alabiliriz yani. Veya 3 kilo tatlı alabiliriz.
Abi 600 lira.
Alacağımız tamam işte 4000 liraya 3 kilo tatlı alabiliriz.
Bak Ha, 4000.
1200 lira, 1300 lira tatlı.
Aynen, aynen.
İyi tatlı yerseniz tabii.
Evet, aynen, aynen.
Yani durum bu. Emekli perişan, sürünüyor. En düşük emekli maaşı 14.469 lira. Ev kiraları 20.000 lira, 25.000 lira. Ne bekliyoruz?
Buyur buradan yak.
Buyurun buradan yakın. Evet, dediğiniz gibi.
Ne yapacağız peki baba?
Ne yapacağız? Değiştireceğiz. Emekliler ve Fenerbahçeliler AKP'nin fişini çekecek bu sefer.
Eyvallah.
Deniz bitti.
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz hanımefendi.
Evet.
1000 lira artış oldu ikramiyeye. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Harca harca bitmez.
Neler alınmaz ki?
Yani.
Neler alınabilir?
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Ne alırsın 1000 liraya?
1000 liraya ne alırım?
Hava.
Yani 1,5 kilo kıyma alırım herhalde. Başka 1,5 kilo kıyma.
Parayı alacağın zamana kadar?
Oo, herhalde 1 kilo. <laughs> Tekabül eder. Diyorum ya, harca harca bitmez.
Evet, tamam, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Emeklisin değil mi hocam?
Aynen.
Nasıl ama 1000 lira artış?
Harika.
He?
Harika.
Mutlu musun?
Çok. Kanatlandım bak, yerimde duramıyorum.
70.
Aynen aynen.
Allah Allah. Baba ne kadar olmalıydı? Ne kadar olmalıydı?
Vallahi yetecek kadar olsa bir rakam belirlemek kişiye göre değişir bence.
Eyvallah.
Ama bir